Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda bağımsız hareket nedir konusu üzerinde fikirlerimi, kısaca bilgilerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle bağımsız hareket, merkezinde doğru baston tekniklerinin olduğu, az görenler için 5 duyunun, hiç görmeyenler için 4 duyunun da olabildiği kadar kullanıldığı beceriler bütünü ve yaklaşımlar demektir. Bağımsız hareket bir görmeyen için, az gören için vazgeçilmez hayatın bir unsurudur. Ben 1994 yılında o dönemki bakanlığın bu işlerle ilgili görevlileri, yani sosyal hizmet uzmanlarından 3 aylık bir eğitim almıştım. O zaman gözüm görüyordu. Bu eğitimi ileride gözümün iyice kapanma durumu, tamamen sıfırlanma durumu yaşanırsa, ki böyle bir ihtimal vardı ve gerçekleşti o. Hemen bir yıl sonrasında gerçekleşti. Ve benim aldığım bağımsız hareket eğitimi benim 94'ün sonundan, 95'in başından itibaren en büyük faydam oldu, can dostum oldu bu beyaz baston. Önceki videolarda gördüğünüz beyaz baston. İşte 95 yılından itibaren 27 yıl boyunca benim en yakın arkadaşım beyaz baston oldu. Bizim de derneğimizin logosunda bulunan bu beyaz baston bizim için çok önemli. Görmeyenler için çok önemli. Çünkü gel dediğin yere gelir, git dediğin yere gider. Yemez, içmez, para istemez, rica beklemez, senden saygı sevgi beklemez. Açtığın zaman yoluna devam edersin. Seni kimseye muhtaç bırakmaz. Onun için bizim temel aldığımız şey işte merkezinde baston, doğru baston teknikleri ama doğru baston tekniklerinin olduğu bir bağımsız hareket eğitimi, öğretimi. Bu yolda hem bağımsız hareketi öğretebileceğimiz, hem gençlerimizi sosyalleştirebileceğimiz, onlara katkı sağlayacağımız bir dernek oluşturmaktı. Bağımsız Hareket Derneği'ni kurduk. İnşallah hayırlı olur. Sağlıcakla kalın.